Evet, tekrar merhabalar. Şu telefonu bir ayarlayayım ben önce. Evet, kameramız iyidir, güzeldir. Evet. Yeniden E T S ikideyiz. Videoya başlamadan önce ne yapıyoruz? Tabii ki sana teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğendiğin için, paylaştığın için ve kanala abone olduğun için. Şimdi gelelim işlere. Şimdi işlerde tek seferlik işlere bir çıkalım şöyle. Dediğim gibi kısa mesafelere gideceğiz. Hala kameranın kayıtları ile ilgili bir takım denemeler yapıyorum. Güzergah mesafemizi bu yüzden olabildiğince kısa tutacağım. Şöyle bakalım, iki kilometre de çok kısa olur. üç kilometre, beş kilometre. Bak şunu alabiliriz, beş kilometre diyor. Başka var mı işlerimiz? Şöyle güzel değişik bir çekicimiz olsun dedim. altı kilometre. Renault kullanacağız. Renault T yüksek ve yataklı kabini kullanacağız arkadaşlar. Ne, ne taşıyacağız peki? L P G taşıyacağız Nürnberg'de. Tamam, hadi bunu seçmiş olalım ve işe koyulalım. Hadi bakalım. Bu arada yine yeni yeni güncellemeler geldi. Dur bakalım. Herkes şu otobüsten bahsediyor da bir türlü daha otobüs göremedik. F dört diyelim, birazcık koltuk ayarı yapalım şöyle. Özellikle görüş alanımızı biraz arttırırsak fena olmayacak. Sonra da şöyle çekicimize dışarıdan bir bakarız. Olur mu? Evet. Şimdi escape yapalım, escape yapalım ve şöyle bir numaralı düğmeye, iki numaralı düğmeye basıyoruz ve dışarıdan şöyle bir aracımıza bakıyoruz. Evet. Aracımızın rengi gayet güzel. Böyle mavi truck gözüküyordu ama burada sanki beyaz mı desem? Ne desem birazcık değişik geldi gözüme. Şöyle motorumuza bir cam verelim. Şöyle dörtlerimizi bir yakalım. Sonra farlar tabii ki. Olmazsa olmaz. Şöyle kayalım, basalım. Çok güzel ya maşallah. Güzel bir çekici ya. Çekicimiz gördüğünüz üzere gayet çekici. Ama ben bu aracın nedendir bilinmez kırmızısına hastasıyım. Kırmızısına hastayım daha doğrusu. Evet, şöyle dörtlerimizi bir kapatalım. Daha sonrasında şöyle bir uzunları da lambaları da kapatalım. Ceza yemeyelim. Evet, yola çıkalım. Şimdi tersinir gideceğiz galiba. Çıkış şurada kaldı. İyi, hadi gidelim bakalım. Güzel, basalım gidelim. Yalnız niyeyse birazcık çekiş düşük gibi geldi bana. Evet. Buradan çıkacağız anladığım kadarıyla ve daha sonra sola döneceğiz. Hadi bakalım. Böyle bakalım sağımıza solumuza. Bakalım, siz bizi beklersiniz. Siz efendi adamlarsınız. Ben öyle anladım. Evet. Düz, düz basıp gidelim. Bu arada nasıl? Görüntülerden memnun musun? Umarım memnunsundur.
Ya aslında olay ne biliyor musun? YouTube'a yüklerken YouTube bir daha videoları sıkıştırıyor ya. Orada cortluyor. Çünkü ben bu son yaptığım ayarlamalar ve değiştirdiğim kodek üzerinden izliyorum. Aslında görseli gayet güzel. Hah, geldi vurdu şimdi. Şimdi bize geldi vurdu. Sanki bizi görmüyor. Dangalak ya. Buradan da döneceğiz. Yani normalde kodek H iki yüz altmış beş kullanıyorum. Normalde H iki yüz altmış dörttü. Bu arada e, ne kullanıyorum ya ben? Video editlemek için. Premiere Pro muydu? Yok, Premiere Pro değil ya. Premiere Pro değil. Sürekli bu videoları da değiştirdiğim için, videoları değiştirdiğim için değil de video editleme programlarına sürekli gözüm kayıyor biliyor musun? DaVinci Resolve kullanıyorum. DaVinci Resolve'de H iki yüz altmış dört kullanıyordu kodek. H iki yüz altmış beş yaptık. Hatta hazır kodekler içerisinde YouTube'a yükleyebilmeniz için hazır kodek var. Oradan YouTube sekmesini seçiyorsun ve YouTube için en uygun kodeği seçerek ona göre video editliyor. Ama tabii ben iki yüz altmış H iki yüz altmış beşi seçtim sonradan. Tabii şu an ne olur, ne biter, ne yapar bilmiyorum. Şuradan girmemiz lazım galiba. Buradan gireceğiz. Sonra buradan da sola dönmemiz lazım değil mi? Işıklardan da sola döneceğiz. Tamam. Şurada duralım. Kırmızı yavaş yavaş yavaş. Şöyle dışarı çıkalım. Nasıl olsa ilerliyoruz. Şimdi burada olayımız şu. Tabii kodeyi değiştirince birazcık işler düzelir diye düşündük. Ondan sonra kodeyi değiştirdikten sonra, editledikten sonra izledim videoyu. Bilgisayarda izlemek yine keyifli. Güzel. Tamam. Bir bulanıklık, bir çamurlaşma olabildiğince azaldı. Ama ondan sonra ne oldu biliyor musun? Ondan sonra YouTube'a attım. YouTube'dan izledim. Aa, yine tadı yok. Ya anladığım kadarıyla YouTube bunu bir daha sıkıştırıyor ya. Orada olay iyice kopuyor. Ve onu artık benim yapabileceğim çok da fazla bir şey kalmıyor. En güzeli çözünürlükleri arttırmak. Çözünürlüğü arttırdığınız zaman da bu sefer başınız yükleme süreleriyle belaya giriyor. Tamam, görsel güzel ama on dakikalık, on beş dakikalık videolar yedi saate, sekiz saate ancak yükleniyor abi. yirmi dakikalık videolar özellikle. Abi o da yani çekilir bir şey değil açıkçası. Açıkçası çekilir bir şey değil yani. Bilmiyorum, arada kaldık.
Lan adamsın lan sen. Bak beni bekliyor, görüyor musun? Bak. Şimdi ne yapacağız? Doğrudan karşıya mı geçiyoruz? Ha, devam edip sağa geçiyoruz. Hadi bak. Su içmeyelim. Az önceki beyaz B M W'yi gördün mü? Herif şeye park etmiş. Kaldırıma çekmiş araba. Demek bir tek öküz bizde yok. Bu arada biz nereye gidiyoruz? Almanya'da mıydık biz ya? Tam olarak neredeyiz biz? Niye getirmiş kaldırıma araba koymuş kardeşim? Neyse bakalım. Bu sefer nereye park edeceğiz Allah bilir. Şu park manevraları da olmasa videolar beş dakika on dakikayla sınırlı kalacak da park manevraları birazcık köstürüyor. Evet. Yavaşla ve dur. Evet. Evet, harika bir şey. Tamam. Hadi bakalım. Zorlu bir park manevrası yapacağız gibi duruyor. Nereye koyacağız? Şurada bir yer mi? Biraz daha geliyor. Biraz daha geliyor. Ve şuraya mı? Aa, iyi, burada değil. Aa, burasıymış. Gayet güzel. Gayet güzel. Tamam. Şöyle çaprazlamasına bir girelim bakalım. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim. Evet. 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 Şurada bir duralım. Bakalım şöyle. Arabanın götü kurtarır umarım. Şöyle yapalım. Birazcık gelelim. Bakalım ne olacak göreceğiz. Orayı var ya hayatta kurtarmaz bu. Bu orayı hayatta kurtarmaz. Şimdi şöyle yapalım. Az bir şey daha ileriye gelelim. Evet. Şöyle de buraya bindirmeyelim de. Heh. Böyle. Çünkü vuracağımızı hissediyorum. Arkamda şey var. Oraya vurmaktan korkuyorum açıkçası. Tamam. Bir daha tam. Şimdi girelim bakalım. Şurada duvar gibi bir şey var ya. Ondan tırsıyorum ha. Başka bir şeyden değil. Oraya vuracağız diye korkuyorum. Yoksa Ki şu an vuruyoruz gibime geliyor. Mesela. Bir çıkalım mı dışarıya lan? Hakikaten ne oluyor ne bitiyor bu? Aa, vurmuyormuşuz. Ee, niye bu sürtüyormuşum gibi bir hissiyat veriyor? Neyse bakalım. Neyse bakalım. Şöyle biraz daha gidelim. Hiç arabamızı riske atmayalım. Ama burada bir direk var. O direğe de bir dikkat etmemiz gerekiyor. Şu an A sütunun olduğu yerde kaldığından ötürü biz onu tam olarak göremedik. Ama dur, dur, dur abi, dur abi. Dur. Ha. Şöyle gidelim. Şöyle. Tamam mı? Hı. Şimdi neredeyiz bir bakalım. Güzel. Şöyle yapıp gelelim. Evet, şöyle yaparsak biraz toplamış oluruz. Evet. Şöyle biraz daha kaykılalım. Aman diyeyim duvara girmeden. Tamam. Evet, yavaş yavaş gidelim şimdi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Evet abi. Evet. Oluyor galiba. Galiba oluyor. Galiba oluyor. Biraz daha şöyle yapabiliriz. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Dur, git Onursal. Evet. Git kardeşim. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi gel. Hadi gel bakalım. Şöyle yaparsak kurtarır gibiyiz. Biraz yavaşlayalım abi. Abi biraz yavaşlayalım. Biraz eğri girdik ama olacak. Muhtemelen yeşil ışığı yakacağız. Evet. Yaktık. Dışarıya çıkalım. Dediğim gibi yamru yumru koyduk ama biraz artık yapacak bir şey yok. Aslında çok sınırları şey yapmadık ya, zorlamadık ama artık ne yapalım? Bu defa da böyle olsun. Şimdi yapmamız gerekenler: el frenini indir, motoru kapat, T'ye bas ve yükü boşaltsınlar. Güzel. Evet, bu bölümden de bu kadardı. yedi kilometrelik mesafeyi geldik. on üç on dört bin lira para yapmışız. Güzel. Ama tecrübe puanı tabii ki yetersiz kalıyor.
Artık yapacak bir şey yok. Bir süre böyle idare edeceğiz. Şöyle devam ettiğim ben ve videoyu yavaş yavaş sonlandırayım. İzlediğin için, kanala abone olduğun için teşekkür ediyorum. Ellerin dert görmesin. Videoyu beğenmişsin. Sağ olasın. Bir sonraki videoda görüşelim, oldu mu? Hadi şimdilik hoşça kal.